Hmm. Like attı. Arkadaşlar like attı. Dur. Mafya tuvalet. İzledik zaten. Burada arkadaşlar, burada Titan T V Man, Titan Kameraman ve Titan Speakerman geri geliyor. Ölmediler. Dur bir dakika. Bilim adamı. Detay var mı ona bak. Triple tuvaletlerin orada triple'lara gönderme. Eski triple'lara gönderme yapılmış. Hadi bakalım. Burada Titan Speakerman kafası kadar gözüküyor ama kafası kadar değil işte. T V Man'le aynı boyda aslında Titan Speakerman. Titan T V Man'le aynı boyda.
Burada fake olduğunu öğreniyorduk. Ve titanlar uyanıyor burada. Ha, merceği ne arıyor? Merceğini yememiş miydi? Öyle gördüm ben. Hı? Fake G-Man'ler. Arkadaşlar bazıları G-Man değil. Şu yukarıdakiler G-Man değil. Alttakiler G-Man. Ne oluyor lan? Burada Daft Bomb geliyor. Look at the T V. Sola bak diyor. Large kameramanın geldiğini görüyoruz. Savaşıyorlar arkada. Bak bak bak. Hain kameraman. Hain kameraman solda. Large Plunger kameraman. Plunger. Waffleman her zaman ölüyor Waffleman. Ama üzülüyoruz zaten. Waffleman'ler adamdır. Eren de böyle dediydi. Bakın bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Yanında kameraman bakıyor. Hain.